Evet, iki bin dört bir iki on altı valf Albea hava filtresi değişimi. Yerimiz burada. Şu tırnaklardan söküp hava filtresini içine yerleştiriyoruz. Aynı şekilde kutucuğu takıp şurada gördüğünüz tırnakları geri yerleştiriyoruz. İşlem bu kadar basit. Evet, iki bin dört Albea bir iki on altı valf araç bakımı videomuz devam etmekte. Şu an polen filtresi için yer tespit ediyoruz. Polen filtresinin yeri. Flaşı açalım.
Al. Akıllı.
Şu kutucuk. Yıldız tornavidayla burayı açıp polen filtresi değişimi yapacağız. Evet, eski filtremizi çıkardık. Yeni filtremizi yerine doğru. Evet. Polen filtremizi yerleştirdik sayılır. Evet, yağ değişimine geçtik şimdi. Ustamız yağ filtresi yağ filtresini söküyor. Yağı da şu tapadan boşaltacağız.
Hala işimiz oluyor.
Ben çekme.
Evet, bayağı bir yağ kalmamış herhalde içinde. İyi ki zamanında bakıma geldik. Sizlere tavsiyemiz bakımlarınızı ertelemeyin.
Yağın özelliği de gitmiş. Tınlamıyor.
E, on iki bin kilometre olmuş normal.
Evet, tınlamıyor.
Tabii.
Tınması lazım.
Evet, bu da Eren.
Ya Mustafa bak yani.